Evet hocam, bugün saat 19'da dev karşılaşmada lider Trabzonspor zor günler geçiren Galatasaray'a konuk olacak. Nef Stadyumunda oynanacak karşılaşma. Nasıl bir mücadele bekliyorsunuz? Her iki takım için oldukça önemli. Galatasaray o kötü gidişata son vermek istiyor. Trabzonspor da şampiyonluk yarışındaki o açılan makası korumayı, rakipleriyle arasındaki puan farkını korumayı arttırmayı hedefliyor.
Nasipse ben maçta olacağım.
Evet.
İzleyeceğim. Canlı izlemek tabii daha farklı oluyor. İki takım için de kolay maç değil, zor maç. Ev sahibinden çıkalım, Galatasaray'dan. Burada hoca falan değil. Burada artık futbolcuların göstereceği bir oyun karakteri önemli. Tabii taraftarınla birlikte. Büyük olasılıkla ne kadar kızsalar bile taraftarlar Galatasaray'a. Taraftar arkasında olacak, teşvik edecek. Ama bir tarafta da çok ekstra bir Trabzonspor var. Yani her hatlarında şu andaki sizin Galatasaray'ın yani futbolcularından çok çok fersah fersah üstü olan ve oyun olarak da çok üstü olan, birbirlerini de çok iyi tamamlayan bir takıma karşı oynayacaksınız. Yani orta sahada Galatasaray'ın söylüyoruz ya veriminin olmadığını, ne kadar Taylan gelse bile gene bir şey değişmeyecek. Öbür tarafta Trabzonspor'da bakıyorsunuz, fert fert bakıyorsunuz, hepsi fersah fersah sizin önünüzde. Santrafor'da bir Cornelius var, ne zaman ne yapacağı belli değil.
Evet.
Visca oynuyor, öbür tarafta Nwakaeme gelecek, Hamşik oynayacak bu maçta. Artık Galatasaray Avrupa maçlarında oynadığı gibi bir oyun karakter gösterecek, yoksa oynamaya çalışan bir karakter mi? Ki Trabzon'un oyunundan yola çıkarsak sizi itecek arkaya. Karşılayan bir takım olacaksınız. Yani uzun senelerden beri biz Galatasaray'ın böyle karşılayan takım olduğunu hiç görmedik. Hep önde oynayan, hep basan, santroforları farklı, orta sahası farklı, oyuncu karakterliklerinden. Burada bütün her şey oyunculara kalıyor. Ya çok fazla bir değişiklik de yok. İşte bir Taylan gelecek, Alparslan yok onun yerine.
Evet.
Hemen hemen belki sol tarafa tekrardan Arnold'u atar. Çünkü <laughs> geçenlerde burada da yayında söyledim. Arnold belki altyapılarda bile orta sahada oynamamıştır. Öyle bir hareketi yaptılar, çıkardılar onu oynatmak için. Ömer oynar mı bilemiyoruz. Yani Galatasaray çok sıkıntılı bir dönem geçiyor. Burada hocaya bir şey söylememize gerek yok. Yani hocanın da fazla yapacağı bir şey yok. Elinizdeki kadro sizin bu. Buradan ne çıkaracaksınız, nereye geleceksiniz onlara bakmak lazım ama Galatasaray için zor. Fakat böyle maçlarda oyuncular öyle bir reaksiyon gösterir ki sizi alır, takımı uçurur. Trabzon'u da yenme şansı var mı? Var ama yani çok zor Galatasaray'ın bugünkü maçta durumu. Görüyorsunuz rakipte, pardon, Sivas'ı seyrediyorsunuz nasıl kora kora oynuyor.
Tabii.
Diğer takımlar Malatya ne kadar sonda olsa bile fizik güçleri çok iyi. Galatasaray'da o yok. Fizik gücü olmayınca siz dayanamıyorsunuz yani bir yere kadar.
Peki bir yandan her iki takımın sahaya nasıl çıkacağı, şu bir gerçek ki Trabzonspor'da hocam aynı zamanda Nwakaeme döndüğü için taraftar çok mutlu.
Aynen.
Nwakaeme, Bakasetas, Vişça, Hamşik bugün forma giyerse Hamşik, tüm bu yıldız isimler bir arada olacak ve çok da iyi bir fırsatı değerlendiren bir golcüye sahip Trabzonspor.
Hamşik,
Diğer yandan Galatasaray'da şu an özellikle o orta sahayı konuştuğumuzda en üretken isim Kerem. Mustafa Muhammed'in Afrika Uluslar Kupası'nda olması, Diagne'nin sakatlığı dolayısıyla biraz hücum hatlarını kıyasladığımızda farklılıklar görüyoruz.
Feghouli'nin olmaması. Yani şimdi şöyle, bilmiyorum Babel'le ne konuları var ne yok, onu bilemiyoruz ama şeyde bir sıkıntı var. Forvet hattında bir sıkıntı var. Santrafor'da siz gene Halil'le oynarsanız o müdafaanın içinde kaybolabilirsiniz. Rakip takım olarak konuşuyoruz. Artı Galatasaray'ın oyunu bir tek Kerem'in performansına kalmış. O şekilde bir oyun seziyoruz. Yani işte kontratak oynayacaksınız, Kerem'e atacaksınız. Kerem'in yapacağı driplinglerle veyahut da işte geçen maçta da Kasımpaşa maçında da kontratakta Morutan'ın alıp güzel bir ara topunda Halil'e atıp golle neticelenmesi, ama ne kadar sürer bu? Yani zor bir maça çıkıyor Galatasaray. Çok zor bir evreden geçiyor. Oyuncu bazında belki fert fert Galatasaray oyuncularını bir yere koyabilirsiniz ama bir bütün olarak bir takım olamadılar. Sezon başından beri, yani bu yeni olan bir şey değil.
Evet.
Şimdi elinizdeki oyuncuları şöyle çıkın, tek tek verin, Trabzon'a verin, Beşiktaş'a verin, Fenerbahçe'ye verin. Çok farklı bir performans görebilirsiniz. Ama maalesef bir takım olarak siz oyunu kuramıyorsunuz. Artı bir de biraz evvel de söyledim. Fizik olarak ligin en kötü takımı. Fizik olarak ligin en kötü takımı. Yani yok, gidemiyorsunuz. Yok, çok bölük pörçük oynuyorsunuz. Nasıl hazırlanmışlar, nasıl gelmişler. Bir de vücut olarak da sağlam değilsiniz. Yani sizde bir donk yok. Omuzunu koyduğu zaman siz gidiyorsunuz 3 metre dışarı, işte rakiplerinizi görüyorsunuz. Fizik olarak da hem o bakımdan fizik olarak da sağlam değilsiniz. Galatasaray bu sezon yani nasıl bir takım kurdular, tamam kurdular iyi de şimdi o isimler var ya hani Trabzon'un orta sahasında, Fenerbahçe'nin orta sahası, Beşiktaş'ın orta sahası, o büyük isimler, baba isimlerden söz ediyor. Onlar Galatasaray'da o tarzda Galatasaray'da oyuncu olmuş olsaydı şu anda Galatasaray çok farklı bir şeyler konuşurduk Galatasaray için. Fert fert tekrar söylüyorum, yetenekli oyuncuları var ama hepsi bir anda takım olamayınca bu sıkıntıları yaşıyorsun. Şimdi rakibiniz sizin Trabzonspor çok istim üzerinde. Yani şu anda bütün takımların hepsinin üzerinde bir Trabzonspor. Ve emin ol Ceyda, yani bu 2 sene 3 sene gider bu. Çünkü öbürleri toparlanana kadar tekrardan sil baştan yapacaklar sezon sonu. Göreceksin, Trabzon öyle bir şey yok. Durmadan da hep alıyorlar. Aktif oyuncular alıyorlar. İşte Altınordu'dan aldılar. İyi bir geleceği olan bir santrofor.
Evet.
Bu takımın içinde çok fersah fersah çok iyi işler yapar. Hep kapatıyorlar. Hep kapatıyorlar yani. Bir de ve iyi oyuncular alıyorlar. Yani Trabzon'u yakalamanız çok zor. Onunla da oyun olarak baş etmeniz çok zor ama tekrar söylüyorum, bugünkü maç futbolcuların maçı Galatasaray açısından. Öbür tarafta söylenecek bir laf yok yani. Bir Hamşik, sizde orkestra şefi her şeyi yapıyor orada. Olmadığı zaman da sıkıntıları görüyorsunuz Trabzonspor'da.
Peki bir muhtemel 11'lere de bakalım hocam.
Bakalım, bakalım.
Trabzonspor'la başlayalım. Konuk takımla bakalım sahaya çıkmasını beklediğimiz 11'i nasıl Trabzonspor'un. Ekranlara yansıtsın. Kaleci Uğurcan Çakır var ki çok iyi bir performans sergiliyor bu sezon. Savunma dörtlüsü Perez, Denswil, Hugo, Puchacz yeni transferi Trabzonspor'un. Dorukhan Berat orta sahası. Hemen önlerinde Bakasetas, Visca, Nwakaeme ve ileride Cornelius 11 ile sahada olmasını bekliyoruz Trabzonspor'un. Hamşik belki ilk dakikalarda süre alamayabilir hocam ama sonrasında sahada olma ihtimali söz konusu. Trabzonspor'un 11'i üzerinden sahaya çıkmasını beklediğimiz 11 üzerinden ne söylersiniz?
Şimdi şayet bu orta sahayla çıkarsa burada Berat ve Dorukhan arasında biraz uyum sorunları da çok fazla. Birisi bekleyen, birisi de daha fazla dolaşan bir oyuncu olarak görüyorum. Dorukhan'dan bahsediyorum ama herhalde ilk etapta da şöyle başlayabilir. Hamşik'i atabilir. Yani oyunu tekrardan tutabilmesi için, kendisinde kalması için topun ve daha iyi organizasyonlar. Çünkü Hamşik'i burada anlatmaya çalıştım ve çalışıyoruz da daha hala. Hücuma çıkarken hep sizde pas kontaklarında hep Hamşik var. Devamlı onu da kullanabiliyorsunuz. Rakip hücuma çıkarken de öyle bir pozisyon sezgisi var ki nereye kayacağını ve nerede rakibi karşılayacağını ilk karşılayan da Hamşik oluyor ve takımı da o tarafa yönlendiriyor ve itiyor. Yani çok enteresan bir oyuncu. Onu tabii İtalya dönemlerinde de çok izledik. Canlı da çok izledik. Burada da izlemeye çalışıyoruz. Yani Trabzon'un forveti bir kere başlı başına bir enteresan bir forvet.
Evet.
Abdülkadir herhalde sakatlığı falan yok galiba. Abdülkadir Ömür'de
Geçen hafta sakatlanarak oyundan çıkmıştı hocam.
sakat çıktı, bir sakatlığı var.
Evet.
Onun için yani şimdi o da var. Tabii bilmiyoruz durumunu ama işte Visca, Bakasetas, Nwakaeme, yani hepsi birbirinden farklı özellikler sahip. Bizim Türkiye Ligimiz için çok ekstra bir takım.
Trabzonspor. Yani bunu söyleyeceğiz. Bu görünen göze kılavuz istemez. Yani bunda biz ya hani taraftar gözünde falan bakmaya gerek yok. Yani Trabzonspor şu anda Türkiye Ligi'nin en elit takımı ve en üst seviyedeki takımı. Gerek yabancıları gerek Türk oyuncuları. Zaten kaleci başlı başına. Büyük başlı başına yüzde nasıl biz hep Muslera'yı buralarda hep stajlarla bahsettik.
Uğurcan Çakır. Evet.
Aynı Türk olarak da Uğurcan'ı söylemek lazım. Bravo yani takımın %50'si kaleci deriz ya biz her zaman. İşte tutanınız iyi, atanınız var, orta sahada orkestra şefi. Var da var, sağsı iyi, solu iyi. Solda da o iyi. Yeni aldıkları o oyuncu Polonya, o da çok enteresan, çok güçlü bir oyuncu. Ama işte şeye takılıyor, Türk statüsüne takıldığı için mecbur kalıyorsunuz. Eğer o da oynarsa orada driplingleri falan çok enteresan bir oyuncu o da. Bakalım ne gösterecek?
Peki devam edelim ev sahibi takımla. Ev sahibi takım Galatasaray'ın da sahaya çıkmasını beklediğimiz 11'ini sizlerle paylaşalım efendim. Ekranlara getirelim. Kalede Galatasaray'da kimin oynayacağı merak konusu. Fatih'in bugün şimdilik şu saatlerde başlamasını bekliyoruz ama maç saatine kadar farklılık gösterebilir. Savunma dörtlüsü Yedlin, Nelson, Marcao, Van Aanholt. Orta alanda Taylan. Taylan'ın önünde Emre, Cicaldau, Berkan, Kerem ve ileride Halil 11 ile sahada olmasını bekliyoruz hocam. Galatasaray'ın sarı kırmızıların bu kadro üzerinden ne söylersiniz? Kaleden başlayalım isterseniz. Uğurcan'dan o kadar bahsetmişken Galatasaray'ın mevcut süreçte yaşadığı bu sıkıntıyı da kaleci sıkıntısını da bir konuşmak gerek zannediyorum.
Fatih bilmiyorum oynatırlar mı? Uzun dönemden beri oynamayan bir oyuncu.
Evet.
Şeyde de oynamadı. Kupa maçlarında da oynatmadınız. Bilemem bu maçta oynatırlar mı? Gerçi Fatih de oynasa, İsmail de oynasa size dalga dalga rakipleriniz geliyor. İsmi kim olursa olsun rakipleriniz, yani bu Trabzonspor falan fark etmiyor. Bütün rakipler size devamlı kaleye geliyorlar.